Merhaba arkadaşlar, ben Game Hacker'dan Talha. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta kendimize ait skin yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Bunun için sadece Play Store'dan bir tane uygulama gerek arkadaşlar. Hemen Google Play arama butonumuza skin değil, skin for Minecraft P yazıyoruz arkadaşlar. Ve şurada yanlış yazmışım. Şunu tıkladım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz şuna giriyoruz arkadaşlar. Uygulamanın kapağı şu. Ben de yüklü ama tekrar yüklemek istiyorum. Kaldıralım. Hani siz de bakın, benim işlemcim 4.2 gibi bir şey herhalde. Ben onun açıklama kısmını bilirim. Hemen girsin. Ben de bu yüklenirken arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Yakın zamanda koyduğum videolarından bir tanesini izlemediyseniz onu izleyebilirsiniz. Şu 200 abone özel video. Onda bir sürü çok güzel videolar, duyurular yaptık ve Buildcraft 3 o arkadaşlar. Haberiniz olsun, onu değiştireceğiz. Bu arada 210 abone olduk arkadaşlar. Bunun için herkese çok teşekkür ederim. Bunu söylemek için girmiştik oraya. Bakalım kaç olmuş? 78 değil, %87, 93 ve arkadaşlar 100 oldu. Başarılı yemesi gerekiyor. Şurada bekleyelim. Hop. Bekliyoruz hala. Yüklendi arkadaşlar. Ben buna direkt tıklıyorum buradan. Burada kendisi analiz ediyor. Biraz bekliyoruz, az bir şey. Evet, girdi. Şimdi ekranın herhangi bir köşesine dokunuyoruz arkadaşlar. Reklamımız çıkıyor. Reklamı X butonuna basarak kapatıyoruz ve karşımızda bir adet Steve arkadaşlar. Şimdi bu uygulamanın kullanımını da göstereceğim ben size. Şunu en alt köşeye alalım. Şimdi isterseniz Steve yapacağız yerine yanlış yaptık. Steve yapacağınızda şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Buna gelir. Default Treasure'a basarsınız. İsterseniz Alex yapabilirsiniz. Minecraft'ın bir diğer şeyi, skin'i. İsterseniz de hiçbir şey olmayan böyle bir adam yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz Steve ile devam etmek istiyoruz. İsterseniz de galeriden kendiniz de yapabilirsiniz. Şimdi şuradaki butona bakın, görüyorsunuz şu en sol köşedeki 1, 2, 3, 4, 5 tane buton var. Ortadaki butona tıklıyoruz. Color Palette diyoruz. Üsttekine tıklıyoruz ve herhangi bir renk seçiyoruz. Ben en alttan şu ten rengini seçiyorum arkadaşlar. Böyle adımımızı şekil şukul yapıyorum.
Biraz buralarını böyle ekleyelim. Çünkü ten renginde bir adam olmasını istiyorum ben. Benim skinim de kendime ait arkadaşlar. Onu da tamamen ben kendim yaptım mesela. Belki görmüşsünüzdür. Onu da bir ara gösteririz. Şöyle de bir saçı olsun adamın böyle. Kareler üzerinden yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir adam oldu. Şuradan biraz daha uzatalım. Bir de şöyle bir şey yapabiliriz adama. Şu siyahlığı ver. Şöyle yap. Şöyle yap. Şunları şöyle yapalım. Şuraları da şöyle yapalım. Şunları da şöyle yapsak güzel oldu. Heh, böyle bir maske takmış tarzında cool bir şey oldu arkadaşlar. Böyle bir Steve'imizi yapabiliyoruz. Hadi şimdi buraları biraz hızlı geçelim. Mesela şunu alalım. Şuraları falan böyle istediğimiz gibi boyayabiliyorsunuz arkadaşlar her yeri. Sonra biz bu adamı sadece önünü mü yapacağız? Hayır. Şuradan silgi tuşunun arkadaşlar altında, yani sağ köşedeki butonlardan altındakini seçiyoruz. Bu arkadaşlar adamın skinimizi ters çevirme. Front diyoruz. Yani sağ tarafının solu mu ne bu? Sonra ondan sonra back var. Arkası, bakın hiç back arkasını halletmemişim. Ondan sonra left bir diğer tarafı. Şu yanlarda şöyle bir sistem var. Buraya ne yaparsanız direkt karşıya da işliyor. Sadece saçını mı işlemiyor ne bir yerine işlemiyor. Ona siz yine de bakın. Burası kolları, hani üstten bakışı, kuş bakışı yani. Bu da saçının üstü arkadaşlar. Sonra tekrar tıkladıktan sonra bottom diyor. Burası da alt arkadaşlar. Böyle. Şimdi siz her yerini yaptınız diyelim arkadaşlar. Yine çok arkadaşlar dedik ya. Her yerini yaptık. Sonra kaydetmek istiyorsak şu en üst köşedeki 4 tane butonun kaydetme tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir reklam çıkıyor. Bunu kapatıyoruz. Sonra buradan Minecraft 10.1 or later diyor. Gmail diyor. Old Black Launcher diyor. Biz de galeri seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü en iyisi galeri. Galerimize seçtik bunu. Sonra o yüklendi diyor. Sonra ben galerime gelmek istiyorum arkadaşlar. Burada durdurayım. Evet. Sonra galerimize girdikten sonra kendisi bir tane yer oluşturup MCP skin diye bu şekilde geliyor arkadaşlar skininiz. Bu bir Minecraft skindir. Kendisi hep böyle gelir. Yani başka yerde de indirdiğinizde. Sonra arkadaşlar Minecraft'ımıza girdiğimizde bunu da gösterip videoyu kapatmak istiyorum. Minecraft'a girdiğimizde kaç kullandığınızı tabi bilmiyorum. Benimki 14 yani. Şu arkadaşlar skins tuşuna bastıktan sonra custom var. Custom'a tıklıyoruz ve buradan galeriden seç diyoruz arkadaşlar. Sadece bir kereye basıp galeriyi tercih ettiğinizde hemen size zaten kendi skininizi gösteriyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.